Tanımadığım biri beni ne alaka odaya çağırıyor ya. Odaya çağırıyor, bir de beni odada başlatıyor. Bu kim? Bu kim abi ya? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen kaydı alalım abi. İçerik çıktı YouTube'a. Tanımadığımız birisi bizi TDM'e çağırdı. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil abi. Bizi bilen bilir. Bilmeyen de bilendir yani. Sıkıntı yok. Sakin. Bizi bilmiyorlar ya burada yani. Bizim burada 0 yenilgi no 1 olduğumuzu bilmiyorlar. Abi bizim bu kamera kaydı niye gidiyor ya ekran? Bizim ekranımız çok gitmeye başladı bugünlerde. Bir saniye. Şunu hemen bir ayarlayalım. Şuradan aktif edelim. Sakin. Kusura bakma. Aynen bir ekran şeyi oldu. 10 saniyede hallettik. Bakalım bu kimmiş ya bu çocuk? Bakalım kimmiş? Mert diye bir çocuk. Ben Fero. Ben Fero'dan daha ileri de var. Dalga geçiyor. Oğlum beni çağırıyorsun, oyun oynamıyorsun lan bot. Bak dikenli kaskı var bir de. Bak oyunda ne yaptın oğlum sen? Oh sonunda. Öldür. Öldür öldür öldür. Abi 3 kez ölelim. 3 kez ölelim. Yere sıkacağım bilerek. Ya da havaya sıkayım şöyle. Sıkıntı yok. 3 kez ölelim abi. 3 kez ölelim, hiç sıkıntı değil. Bilerek 3 kez ölüyorum. Sıkıntı yok. Oo. Bu bize artistlik yaptı ha. Başlayalım abi. Sıkıntı yok. Ha, hayırdır oğlum. Ben sana avans verdim, avans. Ben sana 3 tane ben seni öldürdüm diye avans verdim yani. Şu an 1-0. Sakin. Güzel. Oradan gelirsen zaten oradan alırım. Diğer taraftan gelmen imkansız. Sıkıntı yok. 5-4 abi. Çok güzel. Yani biz şeye doğru ilerleyelim. Tanımadığımız birisi bizi VS'ye çağırıyor ve AVM çekiyor. Saçmalama bak. Kralı gelsin abi. Bizim 0 yenilgi no birliğimiz var. Oo. Oo iyi vurdu. Abi 0 yenilgi no birliğimiz mi gidiyor ya?
Oy. Abi ben bu vuruştan sonra oyunu silerdim ya. Kanka sen oyna istediğin gibi. Ben bug'a giriyorum. Ben de her bok var. Tanımadığım birisi beni VS'ye çağırıyor. Saçmalığa bak. Yemez, yemez, yemez. Aslanım yemez, yemez. Sen bana oradan oraya zıplayacaksın, öyle şey yapacaksın da. HS7 de ölmedi ya. HS7 ama ölmedi. Sıkıntı yok. 7-6 abi. Sakiniz. Şuradan şöyle yapalım. Oyununa bak. Anladın mı? Yani ben şey yapmak istemiyorum. Sen hayırdır kardeşim? Sana bir 22'ye 8 atalım. Baba şuradan bir 120'liği çalalım ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kovalattıkça kaçan ateş böceği misin? Aa! <laughs> Gençlik başımda duman, ilk aşkım heyecan. Neyse en azından can yenilemesi bitti. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, sıkıntı ne? Sakin. Sen benim genlerden geldiğimi nereden biliyorsun? Kanka kafana vurdum, ölmen gerek. Ya PUBG'nin de M4 bug'ından gerçekten çok sıkılıyorum ya. Çık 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 çık.
Cover me! Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kanka sen ne yapıyorsun? Oğlum o neydi lan? Sıkıntı yok abi, gelsin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Reloading! Fire!
Mermi at.
Cover me!
Sinirlendim ha bak, ben buna biraz tilt olmaya başladım bu çocuğa.
Ben buna tilt olmaya başladım bu arada. Tilt olmaya başladım. Ben sana yenilmem ki. Kainat araya girsin, ben sana yenilmem. Bak 3 sayı önden alacağız. Ben sana yenilmem yani. Kafamı keserim yine sana yenilmem. Baba ya.
Reloading!
Bak bug'a girdi. Abi bunda bir şey var. Bir şey var ama yenilmemeye çalışıyor. Ya bir yerlerde bir şey yapıyor da. Şuradan alttan çıkar mı? Abicim biz bu oyunu geri oynamıyoruz ya. Vallahi oynamıyoruz. Sakin yani. Abi sen yüz nasıl yiyorsun ya? Vallahi bu yüz nasıl yiyor ya? Ben buna hayret ediyorum ya. Sakin. Gel abi. Gel aslan parçası. Çık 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 gel.
Reloading! Enemy down! Cover me!
O bana yemez yani. Anladın mı?
No mercy! Reloading!
Ya kafasına sıkıyorum abi. Nasıl ölmüyorsun sen ya? 3 sayı var. 3 sayı önden başlatmıştık demiştik zaten. Onun şeyini yapacağını bildiğimden kaynaklı. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi şöyle yapalım ya. Sıkıntı yok. 3 sayımız var.
Blue team is in the lead.
Lan değil oğlum, kralın gelsin lan. Kralına 5 fark. Tanımadığım kişiye 5 fark attık.
Blue team leads with 30 seconds left.
Çıldıracağım. Namusuma, kitabıma.
Cover me! Reloading! Fire!
Yeter. 3 çıkar abi. 5 fark. Yaptık abi. Şovu yaptık. Bakalım. Gel abi lobiye gel. Lobiye. Gel lobide görüşelim seninle. Gel aslan parçası. Gel gel. Gel gel bakalım. Bakalım ne diyecek. Eline senin eline koluna sağlık. Neyse canın sıkıntı yok. Senin eline koluna sağlık. Hadi Allah'a emanetsin. Tekrardan eline sağlık. Yani neymiş abi? S2G Jilet'e kimse kafa tutamaz, bunu yerim yani. Bir dakika. Ne yazdın? Beni niye geri çağırdın? Bakalım. Silme, yok silme, merak etme. Hadi görüşürüz. Sil. Abi zaten bu oynadığım hesapta bak, bu oynadığım hesapta size yemin ederim ki chatten ne kadar eklediğim kişilerin haddi hesabı yok. Ha bu videoda like atarsanız sevinirim, hepinizi seviyorum. Bay bay.